Çin'in dağlarının arkasında, uzak diyarlarında bir han varmış. Bu hana bir gün yoksulluğu her halinden belli olan bir gencin yolu düşmüş. Genç dışarıda buz gibi havada tir tir titrerken hanın kapısını açmış. O kapıyı açtıkça havanın soğuğu da olduğu gibi hanın içine girmiş. Hava o kadar buz ki. Genç hemen kendini handaki sobanın yanına atmış. Çok üşüyor. Ellerini ısıtmaya başlamış hemen. Hancı gencin durumunu fark etmiş. Yanına yaklaşmış. Size ne ikram edelim, ne içmek istersiniz diye sormuş. Genç bakmış. Çok teşekkür ediyorum. Biraz ısındıktan sonra gideceğim. Tekrar yola çıkacağım. Teşekkürler demiş. Ama içinden geçense keşke bir tas çorba içebilsem. Ama cebinde 5 kuruş para yok ki nasıl içebilsin? Hancı gencin durumunu fark etmiş. Cebinde parası yok. Çorba içse ona iyi gelecek. Hancı onu kırmak istememiş ve demiş ki, buyurun bugün benim doğum günüm. Çorba benim size ikramım olsun demiş. Genç buna çok mutlu olmuş. Çorbayı yavaş yavaş içmiş, içi ısınmış. Ardından hancıya bakmış. Benim bunun karşılığında size verebilecek bir şeyim yok. Ama izin verirseniz ben de çok farklı bir hediye vermek isterim size demiş. Ve cebinden tebeşirini çıkartmış, duvara gitmiş, başlamış çizmeye. Duvarda bembeyaz bir leylek. Ama o kadar güzel bir leylek ki bu. Sanki bakanlar gerçek bir leylek olduğunu zannediyor. Hancı şaşırmış. Bu leyleğin bana ne faydası olacak ki diye düşünmüş içinden aslında ama genci de kırmak istememiş. Genç bakmış. Bu leyleğin böyle durduğuna bakmayın. Eğer elinizi 3 kere vurursanız leylek kalkıp dans etmeye başlayacak, canlanacak. Ama bir kural var. Bunu sadece kalabalıklar içerisinde yapın. Asla bir kişi için leyleği dans ettirmeyin demiş. Bu size çok para kazandıracak. Birbirlerine teşekkür edip vedalaşıp ayrılmışlar. Hancı merak etmiş. Hazır kalabalık da varken hanın içinde elini 3 kere çırpmış. Leylek hareket etmiş ve bir anda canlanıp dans etmeye başlamış. Dans edip şarkı söyleyen leyleğin bu halleri herkesin çok ilgisini çekmiş. İnsanlar handa kalmak için, orada vakit geçirmek için daha çok sipariş vermişler. Böylece hancı daha çok para kazanmış.
Ve hancının artık bu namı her yere yayılmış. O handa bir leylek var, dans ediyor. İnsanlar bunu görmek için hana gelmeye başlamışlar. Fakat bir gün hana vali gelmiş. Vali, ya acaba ben bu leyleği izlerken gülersem insanlar beni ciddiye alır mı bir daha? Benim emirlerimi nasıl dinlerler ki? Beni gülerken görmemeli kimse demiş. O yüzden vali herkesi dışarı çıkarttırmış. Emir vermiş. Hanı boşaltın hemen demiş. Ve hancıyı çağırmış yanına. Leylek şimdi benim için dans edecek. Hancı gencin söylediklerini hatırlamış. Ama valinin emrine karşı gelmek de olmazmış. Hancı elini çırpmış. Leylek minik minik hareket etmiş. Üzgün bir şekilde dans etmiş, dans etmiş. Sanki her tarafı ağrıyormuş leyleğin. Bu sefer handa hiç bahar havası esmemiş. Ardından leylek dansını bitirip tekrar yerine geçmiş. Hancı çok şaşırmış bu duruma. Bu leyleğin her zamanki bahar dansı değil demiş. Ama vali onu ilk defa gördüğü için bu durumu yadırgamamış. Hancı'ya teşekkür edip handan ayrılmış. Ertesi gün hana bizim genç gelmiş. Öfkeyle bakmış hancıya. Sen benim sözümü dinlemedin, bana verdiğin sözü tutmadın demiş. Ve hemen silgisini almış, leyleği olduğu yerden silip yanına katmış. Leylek gencin yanında yola düşmüş. Tık tık tık. Başka diyarlara bahar götürmeye gitmişler. Hancı boş duvarında bir başına kala kalmış öyle. Masal burada bitti. Ama acaba sizin için masal nasıl değişirdi? Acaba hancı bir tek kişi için elini çırpmasaydı, leyleği bir tek kişi için yormasaydı, kendisi daha çok para kazanacağını düşünerek bu emre itaat etmeseydi, bu kadar bencil davranmasaydı, acaba masal nasıl ilerlerdi? Çin'de bahar dalları daha da yeşillenmeye, çiçek açmaya devam eder miydi? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.